Efendim herkese haftanın ikinci gününden merhaba diyelim. Pazar akşamı uzun bir yayın gerçekleştirmiştik e, saat yirmi iki yirmi ikide ve Devrim ve Murat Sağman'la zaten pazartesi, salı olabilecekler konusunda bir sürü öngörüde bulunmuştuk. Büyük oranda da isabetli beklentiler olduğunu gördük. Zaten o e, şeyi de yirmi iki yirmi iki pazar akşamını tekrar izlerseniz bence uzun vadeye ilişkin, orta vadeye ilişkin de pek çok şey söylüyor. Ama tabii şimdi biraz daha elimizde daha fazla veri var. O verileri değerlendireceğiz her zaman olduğu gibi yine bir salı gününde Burak Hocam'la birlikte. Burak, yayına hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Merhabalar abicim. Sağ ol.
Şimdi e, zannediyorum e, gerçekte hani çok üzerinde konuşulup e, ne olacağına dair yorum yapılacak bir konu olmakla birlikte senin yapmış olduğun daha önceki tespit, yani Merkez Bankası sıkı para politikasını seçime kadar bu şekilde başarıyla götüremez. Çünkü maliye politikası buna çok yardımcı olmuyor. İkisini birlikte yapmaları, reformlar falan. Yani Artunç sen ne kadar zorlasan da ben inanmıyorum. Az olasılık veriyorum demişti. Şimdi gerçekleşti. Gerçekleşme nedeni gördüğüm kadarıyla Sayın Merkez Bankası'nın eski başkanının iki yüz baz puanlık faiz artışı. Yani benim aldığım izlenim, duyum diyeyim, iki yüz baz puanın sorulmadan ve fazla olduğu. Yani kredibilite tesisinde başarılı olmuş ama o kredibilite tesisini rağmen gerçekleştirmiş bir başkan bu sistem içerisinde görevden alınmış gibi gözüküyor. Şimdi bugün e, gelen açıklamalarda işte kabine değişikliği konusunda bir şeyler olabileceğini çok net görüyoruz. İşte net soru Berat Bey gelecek mi, başkan yardımcısı olacak mı, olmayacak mı soruları var. Bugün e, Merkez Bankı, özür dilerim, e, Cumhurbaşkanı danışmanlarından e, bir beyefendi e, para politikasının e, paranın daha ulaşılabilir olması açısından dizayn edileceğinden bahsetti. Dün de Sayın Canikli dedi ki optimal faiz oranının üzerine çıkılmıştı dedi bu iki yüz baz puanla. Ben optimal nötr faiz oranını hesaplamayı bilmiyorum. Onu genelde piyasa hesaplar diye biliyorum ama hocam belki siz biliyorsunuzdur. Nedir geldiğimiz noktadan sonra gidebileceğimiz yer?
Şimdi e, olayın tabii vahamet içinde bir durumda olduğumuzu söylemekte fayda var. Çünkü şu an geldiğimiz nokta e, oldukça endişe verici. Neden endişe verici? Bir kere altı Kasım'da falan karıştırdığımız zaman ya da karşılaştırdığımızda e, orada şöyle bir durumdaydık. Bir kere e, altı Kasım tarihinde faizler düşüktü. Kur yüksekti doğru ama o yüksek kura müdahale edebilecek bir faiz alanımız vardı.
Şimdi bu en son yapılan değişiklikle, cumartesi günü Merkez Bankası değişikliğiyle bu kez kurlar gene yüksek ve hatta belki önümüzdeki günlerde yüksek de seyredebilir. Üstelik bu kez yüksek olduğu bir dönemde bizim bu kurlara müdahale edebilecek noktamız hemen hemen faizler yönüyle yok. Çünkü zaten yüzde on dokuzlarla oldukça yüksek bir faize karşı karşıyayız. Ee, birçok kişi iki bin on sekizle karşılaştırıyor. iki bin on sekizden çok daha farklı bir durumdayız. Çünkü iki bin on sekizdeki kur atağında e, bu kez hem elimizde faiz silahı vardı hem de Merkez Bankası'nın rezervleri vardı. Dolayısıyla zaten bu ikisiyle e, mücadele ederek belki e, rezervleri de bu anlamda burada kullanarak bir şekliyle faizi düşük tutmaya çalıştık ve başarılı olamadık. Şimdi geldiğimiz noktada bunların hepsi yok. Artı bütün bunların üstüne üstlük e, bir güven duyuluyordu. Uzun zaman sonra Türkiye'ye yönelik olarak çok ciddi bir güven vardı. Bu Merkez Bankası'nın herkesin anlayabileceği bir dilden konuşmasından dolayı duyulan bir güvendi. Çünkü Merkez Bankası Başkanı, eski başkan Sayın Naci Ağbal göreve gelir gelmez bir sürü farklı kademelerde uygulanan faiz oranlarını kaldırdı. Tek bir fonlama faizi üzerinden piyasaları fonlayacağını söyledi. E, haftalık olarak e, swapların miktarlarını açıklayacağını söyledi ve bunları açıklamaya başladı. Dolayısıyla piyasanın sorduğu her soruya da piyasanın anlayacağı dilden cevap verdi. Yani piyasanın e, konuştuğu dille Merkez Bankası'nın konuştuğu dil hem teorik olarak uygulamalar yönüyle örtüştü hem de uygulamalar yönüyle örtüştü. Şimdi geldiğimiz noktada e, Merkez Bankası Başkanı'nın kim olduğunun önemi yok. İstersen hep bunu söylüyorum. Kabul etmez ya, e, getir Bernanke'yi. Bernanke biliyorsun iki bin sekiz krizinden sonra çok saygı duyulan büyük işler yaptı. Bernanke aslında görüş itibariyle farklı bir görüşte e, ki kişi olmasına rağmen bir e, demokrat başkanla da çalışabilmeyi becermiş ve demokrat başkanın tekrar atadığı bir kişiydi. Çok önemli bir kişi. Kitabı da kocaman da kitabı var. Şimdi Bernanke'yi bile getirsen, Bernanke gelse bile bizim Merkez Bankası'nın başına hiçbir şey ifade etmez. Çünkü şunun garantisi yok. Bu Merkez Bankası Başkanımız ne kadar nitelikli olursa olsun, hangi üstün yetenekli olursa olsun orada kalacağının garantisi yok. Hatta Merkez Bankası Başkanı'nın neden görevden alındığını söyleyemeyen ama bir şekilde yorum yapan ya da e, önümüzdeki dönemlerde sıkı para politikasının uygulamasının devam edeceğini söyleyen Hazine ve Maliye Bakanı'nın bile orada kalacağının garantisi yok. O nedenle bu belirsizlik bütün her şeyi yıkıp yıkan olay. Dolayısıyla işin koptuğu nokta burası bana göre. İkincisi e, fiyatlamalar çok yükseldi. Şimdi elimizde yüksek faiz var, uzun dönemli faizler. Seninle burada getiri eğrisini çok konuştuk. E, Birçok kişi de aslında zannediyorum ki bu konuştuğumuz e, konulardan bunları çok yakından takip ediyor artık. Şimdi getiri eğrisinin o aşağı doğru inen kısmı yukarıya çıktı ve daha yüksek faizle çıktı. Yani yaklaşık olarak yüzde işte e, herhalde beş puan kadar falan yukarıya çıktı on yıllık tahviller.
Dolayısıyla burada aslında kimsenin kazancı yok. Yani tahvillerin fiyatları, yani senin elindeki yüz liralık bir tahvil artık seksen liraya düşmüş durumunda. Dolayısıyla buna yatırım yapan yabancının da bir karı yok. Üstelik dün çıkarken ne pahasına olursa olsun satarak çıktılar. Dolayısıyla burada bir herhangi yabancı karı ya da işte bu faiz artışları yükseldiği için yabancının bir şekliyle kar etmesi falan söz konusu değil. Dolayısıyla tam herkesin kaybettiği bir ortama gelmiş durumdayız. Onun için bundan sonrası nasıl olabilir? E, nasıl tekrardan Türkiye piyasalara güven verebilir? E, işte kredi derecelendirme kuruluşları tam da not arttırabilecekleri bir ortamdayken, belki not artmazdı, bunu hep söylüyorum. Amerika ile olan ilişkiler burada çok önemli ama en azından görünüm düzeltebilecekleri, güzel şeyler söyledikleri bir ortamda bunun ortaya çıkmış olması bana kalırsa, ki bugün Moody's sinyali verdi, bir not indirimini bile getirebilecek olan bir süreç.
Evet.
Çünkü bundan sonra anladığımız kadarıyla bu para politikası devam etmeyecek. Paraya kolay ulaşmak demek daha düşük faizli olacak demek ve tekrardan aynı sarmalın içine gireceğiz diye düşünüyorum ben.
Peki. Şimdi siz e, şey yaparken ben böyle bir çizdim, tam gözüküyor mu bilmiyorum. Hani normalde kısa vadede enflasyon yüksek diye faiz yüksek ama ilerledikçe düşüyor olması gerekir idi.
Evet.
Böyleydi. Eğer Merkez Bankası'nın bu adımlarının enflasyonu düşüreceği düşünülüyorsa böyleydi. Şimdi ise kısa vadede e, yüksek diye düşündüğümüz bu faiz giderek daha da yükseliyor. Çünkü ileride de Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelede başarılı olamayacağı söyleniyor. Bu noktada biraz önce söylediğiniz tahvil faizleri de ne oldu? Yukarı gitti. Dolayısıyla Türkiye kısa vadede Merkez Bankası'nın faiz arttırarak sanki ekonomiyi yavaşlatacağı ve bunun olumsuz olacağı düşüncesiyle bir karar verdi. Bütün beklentiler enflasyonun yüksek gideceği şeklinde değiştiği için hem kur yukarıda kaldı hem de faiz yukarıda kaldı şimdi. Şimdi biraz önce bir şey söyleyeceksiniz, buyurun lütfen.
Şunu söyleyeceğim, yani bu kredi faizlerindeki, yani özellikle Merkez Bankası'nın politika faizinin bir puan değil de iki puan arttırılmış olmasının bir etkisi yoktu aslında. Neden yoktu biliyor musun? Çünkü kredi kullanacak olanların tamamı o yapay indirilen prematüre indirmeyle beraber kullanılan faizlerde çoğu zaten kredi kullanım hakkını tükettiler.
Hmm.
Kullandılar ve bu kullanılan kredilerin büyük çoğunluğu aslında ihtiyaç sahiplerine gitmedi. Bunlar nereye gitti?
Evet.
Parası olanlara gitti. Bunlar zaten ya otomobil aldılar ya tekrardan ev aldılar ya da gittiler bu parayla dolar aldılar. Bir şekilde bunlar zaten bu krediyi burada kullandılar. Esas ihtiyaç duyanlar zaten daha önceden borçlu geldikleri için tekrardan aynı borç yükünün altına girebilecek teminatı da bulamadıklarından dolayı almadılar.
Hmm.
Dolayısıyla karıştırılan nokta bu aslında. Şimdi o bizim e, önden yüklemeli yapmış olduğumuz faiz artışı niye gerekiyordu? Çünkü herkes şunu söylüyor. Aslında yanılan nokta bu. Deniyor ki hedeflenen enflasyona bakarak ölçülür. Kardeşim bugünkü enflasyona bakarak ölçülmez. Hedeflenen enflasyon neyse ona göre senin faiz arttırımını yapman lazım. Reel getiriyi ona göre hesaplaman lazım. Doğru.
Bir ülkede eğer her türlü ekonomik dinamik sağlamsa ve çok sık değişiklikler, volatilite yüksek değilse buna bakarak yaparsın. Ama Türkiye'de hedeflenen enflasyonla gerçekleşen enflasyon arasındaki fark çok yüksek olduğu için, örneğin Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu hedef enflasyon dokuz nokta dört iken aslında yıl sonu enflasyonun on bir on ikilerde çıkacağı bir ortamda kimse hedeflenen enflasyon üzerinden reel getiri hesabı yapmıyor. Herkes gerçekleşen enflasyon üzerinden yapıyor. Üstelik e, Nisan ayında, Mayıs ayında enflasyonun en tepe noktaya çıkacağını biliyorduk. Şimdi bu kurlardaki bu yükseliş ve gördüğü noktalar arkasından belki tekrardan o noktalara çıkabilme ihtimali enflasyon hedefini de yukarıya doğru yükseltti bence. Yani piyasanın beklentilerini en azından. Bence yıl sonu hedefleri artık yüzde yirmiler falan konuşulmaya başlandı. Yani aylık enflasyonlar daha yüksek gelecek. O zaman zaten senin yapmış olduğun o faiz artışı anca anca reel getiriyi kapsıyor. O zaman şunu söylemesi lazım. Eğer Merkez Bankası Başkanı sırf bunu yapmadığı için görevden alındıysa Türkiye'nin reel getiri için belirlediği faiz oranı nedir? Ve bunu nasıl hesaplıyoruz?
Hmm.
Yani bu nasıl hesap?
Evet.
Bunu hiçbir profesyonel hesaplayamıyor. Hiçbir kimse hesaplayamıyor. Nasıl oluyor da bu hesaplanıyor? Bize de söylesinler, biz de bilelim. Yatırımcı da bilsin. O zaman desin ki ya bu tamam, Türkiye'de reel getiri şunun altına düştü. O zaman Merkez Bankası Başkanı bunu kadar faiz arttırır ya da indirir. Onun için bu bilinmezlik ortada. Yani kimsenin bilmediği nokta bu bence. Nedir bu? Bunu bir bilmek lazım.
Evet. Evet. Şimdi e, anlaşılan o ki, yani benzetmem doğru mu yanlış mı lütfen söyleyin. Biz Berat Bey'in istifa ettiği günün öncesine döndük sanki. Yani yine yüksek e, bir şekilde faiz ödemeyeceğiz. Elimizde dövizi müdahale etmek için döviz varsa kullanacağız. Swap'ı sıkıştıracağız gibi bir durumla mı karşı karşıyayız? Çünkü swap oranları yine iki yüz elliye falan çıkmış. T L'yi sıkıştırıyor ki yabancı çıkmasın. Borsada da hep e, şeyler e, çalışıyor, e, devre kesiciler çalışıyor. Taban taban gitmesi engelleniyor. Yani daha doğrusu onun zamana yayılması çalışılıyor gibi bir durum var. Ne bekliyorsunuz bu? Yani on beş Nisan'da yapılacak faiz toplantısına kadar yaşanabilecek süreçte ne bekliyorsunuz?
Şimdi e, bana kalırsa o dönemden bir parça daha kötü değiliz. O dönemle ilgili bir tek şey vardı. E, ekonominin iyi gitmediği herkes tarafından görülüyordu. Bir faiz arttırım beklentisi vardı ve bu genel kabul görmüştü. İkincisi e, Berat Bey ayrıldıktan sonra Merkez Bankası Başkanı daha önce biliyorsun görevden alındı ve atanan, yerine atanan kişi piyasanın çok yakından bildiği ve e, gerçekten doğrular konusunda sonuna kadar savaşacağına inandığı ve piyasanın güven oyu verdiği bir kişiydi.
Dolayısıyla o günden bir farkta faiz oranları bu kadar yüksek değildi ve arttırabilecek yerimiz vardı. Şimdi geldiğimiz noktada iki tane açmaz var. Bir, Merkez Bankası'nın e, yeni başkanının diyorum önemi değil kim olduğu, direnebilecek gücünün olmadığını herkes biliyor bundan sonra. Herhangi bir karara, indirim kararına karşı tam anlamıyla bağımsızlık konusu şu anda artık hiçbir şekilde gündemde yok. Dolayısıyla en büyük bence sıkıntı burada. İkincisi, faizleri arttırabilecek yönümüz yok. Yani kuru tutmak istediğimizde nasıl tutacağız kuru?
Evet.
Bu e, en büyük problem. O zaman şu yapıla, yapılması lazım. Yani madem ki inanılıyor, yani faizin düştüğü zaman enflasyonun da düşeceğine, o zaman çok basit. Biz bunu yaşadık daha evvelden. İndirdik faizleri, düşmedi. O zaman madem ki bu inanç, o zaman indirelim biz bunları e, diğer ülkelerle aynı sepette olduğumuz Brezilya'nın seviyesine yüzde iki buçuklara, iki yetmiş beşe çekelim bakalım. Ya da Rusya seviyesine, hadi oralara gitmeyelim, dört dört buçuklara indirelim. Yani eğer madem sorun buysa indirelim, görelim o zaman. Yani en azından bir ay nasıl gidiyoruz, gidebilirsek nerelere gidebiliyoruz bunu görelim. Ama herkes biliyor ki gerçeklik bu değil. Yani bu ekonominin dengesinde böyle işlemiyor. Onun için benim e, açıkçası beklentim şu. Nisan ayı toplantısının pas geçileceği. Çünkü piyasalar şu anda çok hareketli ve gerçekten ciddi bir şekilde olaya tepki veriyor. Ama Mayıs ayı itibariyle indirimlere başlayabileceklerini düşünüyorum. Ha, ne kadar iner? Belki o yüz baz puan, iki yüz baz puan inebilir. Ama şu var gözüken. Ben zaten daha önceden de öyle düşünüyordum. Sayın Naci Ağbal ne kadar enflasyonu indirse bile o yüzde beşlik hedef falan Türkiye için hayal, tek haneye indirip seçime öyle gidilebileceğini düşünüyordum. Ki onu bile bekleyemedik.
Hı. Hı hı.
Şimdi anladığım kadarıyla birçok siyaseten gelişmeleri de değerlendirirsem her ne kadar seçimler iki bin yirmi üçte olacak gibi gözüküyorsa da sanki belki daha da önce olabilir ve o zaman da işte bu kredi muslukları, bütün her şey tekrar eskisi gibi açılabilir gibi düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim. Dediğim gibi yani sonuç itibariyle ben yanılan tarafta olabilirim. Ama benim düşüncem e, sanki bu sürecin çok da uzatılmadan bu muslukların tekrar eskisi gibi açılması ve yapay bir e, büyümeyle ve yapay bir e, sanki iyileşme oluyormuş gibi daha çok borçlanarak gidilmesi. Ama buna yerimiz var mı? Onu sorarsan buna yerimiz yok. Yani bence şu anda duvara dayandık.
İzleyicilerimiz açısından bir küçük notu ileteyim. Zaman zaman burada e, siyasetle ilgili beklentiler üzerine konuşulunca siyaset yapma deniyor. Biz siyaset hiç konuşmak istemiyoruz. Hocam yanlışım varsa düzeltin. Siyasetin, ekonominin, bilimin, aklın, hukukun önüne geçmesini hiç istemiyoruz. Çünkü o zaman onunla ilgili bizim yapacak çok yorumumuz olamaz. Olursa kendimizce bildiklerimizden o subjektif yorumlar olur. Ama gözüküyor ki bu noktada siyaset şu anda karar verme mekanizmasında öne geçmiş gibi gözüküyor.
Ve seçimlerin iki bin yirmi ikinin Haziran'da yapılması olasılığı daha çok gündeme geliyor gibi düşünülüyor. Bu dönemde harcamalar sizin söylediğiniz gibi arttırılacak gibi gözüküyor. Faizler de Nisan'da değilse Mayıs'ta düşürsün diye zaten faiz düşürmekten yana olan bir başkanın getirilmesiyle birlikte öyle mesajlaşmış gibi gözüküyor. O zaman on yedi milyar dolar aşağı yukarı para girmişti tahvil ve hisseye. Şimdi bu paranın hepsi çıkar mı? Bir. İkincisi, tahvil piyasasını hep çok konuşuyoruz çünkü bir paranın değerini beklentiler ve onun o itibarın tahvil piyasasındaki yansımaları gösterir dedik. PIMCO çok büyük bir tahvil fonu. PIMCO Türkiye pozisyonunun neredeyse hepsini satacak diye duyuyorum. PIMCO'nun eski C E O'su El Aryan da e, C N B C'ye konuşmuş galiba, oradan e, gördüm. Diyor ki Merkez Bankası Başkanı faiz indirmedi yeni başkan. Ama artık politikanın ne olacağına dair bir belirsizlik var dedi. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi o reel faiz nedir onu bilmiyoruz.
Aynen, aynen.
Bu bizi önümüzdeki dönemde faizleri düşürüp kuru tutmak ve e, kredileri harcamak noktasında bir yere götürürse böyle olabilir gibi gözüküyor. Sizin piyasaların gidebileceği yerle ilgili düşünceniz nedir? Kurla, hisse senetleriyle, faizlerle baktığınız zaman.
Şimdi e, iki tane burada kısıtımız var Artunç. Bunların üzerinde herhangi bir şekilde müdahale imkanımız yok. Birincisi, dünya enflasyonist bir sürece girdi. Burada hiçbir şekilde kaçar noktamız yok. İkinci önemli nokta emtia fiyatları. Her ne kadar emtia fiyatlarında özellikle son dönemlerde Covid ile ilgili de olsa, hareketlenme olsa da daha da yukarı gitme ihtimalinin olabileceği söyleniyor. Öyle gözüküyor. Şimdi bunlar bizim müdahale edemeyeceğimiz alanlar. Artı e, turizm sezonu geldi gelecek ve Avrupa'da bir aşı pasaportu konusu var. Bu e, ciddi bir risk oluşturuyor. Bunu seninle burada defalarca konuştuk. Türkiye'nin turizm gelirlerinde beklediği getiriyi elde edememek gibi bir problemi de var. Dolayısıyla cari açık bir taraftan talebi patlatırsan cari açığın da çok net bir şekilde artacağı ve oradan maliyet enflasyonu da Türkiye'ye yansıyacağı talep enflasyonuyla beraber gözüküyor. Bütün bunların hepsini dikkate alırsan cari açığın finansmanı konusunda nasıl bir finansman ortaya çıkabilecek? Bu çok net değil. Nasıl bunu finanse ediyoruz? Portföy yatırımları üzerinden finanse ediyoruz. Yani yabancılar geliyorlar, burada işte hisse senedi alıyorlar, tahvil piyasasına giriyorlar. Bir şekilde ülkeye o finansmanı sağlayabilecek olan kaliteli olmayan, başından beri söylüyorum ama sonuç itibariyle günü döndürmemizi sağlayan bir finansman sağlanıyor. Şimdi zaten kısa süreli gelen sermaye akımlarıyla uzun süreli finansmanı sağlayamazsın. Bu çok net.
Yani bundan bunu beklemek e, zaten akıl kârı bir iş değil. Ama işin enteresan tarafı ülkenin gittiği ve verilen ekonomik kararların yansımaları uzun dönemli yatırımcının da ülkeye gelmesini engelliyor. Çünkü biz ne bekliyorduk Naci Bey'in döneminde? Bir demokratikleşme paketi açıklanacak, bir siya, e, siyasetten farklı bir belki söylem ortaya çıkacak, bir e, adalet reformu açıklanacak ama yıllara sirayet eden bir program açıklandı. Dolayısıyla e, eğer bir şey yıllara sirayet ediyorsa ondan zaten bir şey beklemem mümkün değil. Diğer taraftan reform olarak açıklanan paketin içerisinde ben kendi e, e, yorumlarımda da bunu söylemiştim daha önce. Birkaç tane iyi husus var. Değerlendirdiğim, önemli olarak addettiğim ama reform demek mümkün değil diye söyledik. Dolayısıyla bu iki beklenti de ortadan kalkınca yabancının senin bir ülkene, senin ülkene ya da herhangi başka bir ülkeye giderken e, kafasında soru işareti olmadan gidip orada uzun dönemli yatırım yapmasını sağlayabilecek koşullar ortada yok. E, portföy yatırımları yönünden de gelebilecek sıkıntılar var. Çünkü her an değişiklik olabiliyor. Bir gecede Türkiye'de her şey değişebiliyor. Onun için sıkıntılı bir döneme giriyoruz. Yani bunu hep beraber görelim. Üstelik siyaset konuşmuyoruz doğru ama Türkiye-Amerika ilişkilerinin nasıl seyredebileceği, Türkiye'nin tam anlamıyla en son e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemiyle Rusya yanında aslında bir politika güdeceğini belirtiyor olması, şu ana kadar daha Biden'dan hiçbir şey yok Türkiye ile ilgili. Hiçbir söylem yok. Ama zaten biz bu son kararla belki de Amerika'nın bize yapabileceği ölçüde bir hareketi kendi içimizden yapmış olduğumuz e, kararla gerçekleştirdik. Dolayısıyla hatta geçen gün enteresan bir tweet attım. E, daha doğrusu bir tweet'e cevap verdim. Dedim ki e, işte hani e, bir e, hoca arkadaşımız var Bilgi Üniversitesi'nde. O yazmış. E, demiş ki işte o e, rahip döneminde e, rahibin olduğu döneme döndük. Ben de dedim ki şimdi verecek rahibimiz de yok elimizde. Yani e, şu anda tamamen silahlarımız e, boşalmış durumda. Bütün silahlarımızı aşağı yukarı kullandık. Onun için riskli bir dönemdeyiz ve bundan sonra bu iniş çıkış hareketleri daha zarar verecek boyutlara gelebilir. Çünkü savunma mekanizmamız yok. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Rahat olsun herkes. Türkiye'de bu kadar büyük hareketler olduğu zaman bunların dalga boyları genellikle üç dört gün yüksek oranda sürüyor. Sonra bir yerde dalgalanma e, yavaş yavaş fiyatların oturduğu noktaya bırakabiliyor. Ama uzun zamanda baktığında trend hep olumsuz olarak hareket ediyor. Mesela kurdaki trend yukarıya doğru olabiliyor. İşte bir bakıyorsun borsadaki kayıplar tekrardan telafi edilemez noktalara geliyor. Evet, günlük artılar oluyor ama o bir anda yediğin e, tokatı bir daha dışarı çıkartamıyorsun.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunların hepsi e, bundan sonraki süreçte daha net görebileceğimiz hususlar ama piyasa oturacak mı? Tabii ki oturacak. Yani sonuç itibariyle bir denge noktası olacak eğer müdahale edilmezse. E, ben hep şundan yanayım. Yani müdahale etmek doğru değil. Bir kur fiyatı oluşuyorsa o piyasanın belirlediği fiyattan oluşsun ki bizi daha fazla yıpratmasın. Ama eğer faizlere müdahale konusu gelirse ki geleceğini düşünüyorum yeni Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantılarında e, başkanının, o zaman tekrar kendi elimizde bir piyasa müdahalesi ve piyasa müdahalesinin bu kendi elimizde yaptığımızı iyileştirmeye bir olumsuz tepkisi olabileceğine inanıyorum.
Evet. Bugün içerisinde zaten e, dünkü tabanın ardından yeni bir taban ve sonrasında piyasaya ciddi bir müdahale geldi. Bir görünmez el bir müdahale etti. Dediğiniz gibi bu oynaklıklar devam edecek. Bir süre buna yürek dayanmaz. Dışarıda durmak lazım. Ama genel trend bu anlattığınız piyasaya piyasa bozucu müdahaleler dolayısıyla olumsuz devam edebilir gibi. Bunu eğer e, hani burada tek çıkış belki de sizin söylediğiniz gibi Türkiye-Amerikan ilişkileri falan ne olacak diye NATO zirvesi var. Blinken biraz önce NATO ve Amerika için e, Türkiye kesinlikle yakın markajda olması gereken bir ülkedir açıklaması yapmış. Bakalım tekrar masaya gelen Türkiye'nin jeopolitik önemi, ekonomiyi ve siyaseti nereye sürükleyeceğiz? Biz de hep birlikte takip edeceğiz. Sayın Burak Arzova, Burak Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.